Hayatımızda unutamadığımız çok büyük felaketler, belki bazı acı günler, acı anlar vardır hiç unutamadığımız. İşte benim de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında on yedi Ağustos depreminde o felaketler zamanında yaşadığım ve hayatım boyu bugüne kadar da hiç unutmadığım bir anı vardır. Onu sizinle paylaşmak isterim. on yedi Ağustos depreminde malum yüzlerce binlerce bina yıkıldı, insanlar mağdur kaldılar. O dönemlerde Bağcılar'da Orta Asya'dan gelen, Orta Asya'dan özellikle Kazakistan, Moğolistan bölgelerinden gelen öğrencilerin eğitimiyle meşgul oluyordum. Öğrencilerimizi topladık. Gençlerimize yardımlaşma duygusunu aşılama babında gençlere kısa bir nasihatte, sohbette bulunduk. Gençler dedik. Memleketimizde on binlerce insan, işte kış vakti geliyor. Belki birçoğunun üzerinde kazak olmayacak. Birçoğunun ayağına gireceği, giyebileceği çorabı olmayacak. Giyilebilecek eşyalarınızdan vermek arzu ederseniz, işte revirimiz, yurtta revir odası müsaitti. Herkes arzu ettiği birkaç eşyasını revire koyabilirler. O yardım yerine ulaştıralım dedik. Aradan bir zaman geçti. Revirin kapısını açtığımızda revir neredeyse doluydu ağzına kadar. Aradan bir zaman geçti. Kış vakti gelmişti. Çorapsız gezilecek bir vakit değildi, havalar soğuktu. Kısa kollu gezilecek bir zaman değildi, hava soğuktu. Satlıcan adında bir öğrencimiz, baktım kış vakti, üzerinde kısa kolla geziyor. Üzerinde kazak yok. Ayağı çorapsız geziyor. Ayağında çorap yok. Evladım niçin giymezsin? Aman hasta olursun deyince bir şey söylemedi. Gizledi aslında es-, işin esasını. Sonradan öğrendik ki bizim Satlıcan öğrencimiz, o Kazakistanlı değerli bavurumuz, hiç tanımadığı insanlar aman ayakları üşümesin diye çoraplarına kadar, üzerindeki kazağına kadar hepsini vermişti çünkü Satlıcan. Evet değerli kardeşlerim, kardeşlik bu. Yerine göre sevgi, fedakarlık ister. Yerine göre insan bir Müslüman kardeşi için malını ve canını ortaya koyabilmelidir. Rabbim nice satlıcanlar, nice öyle güzel canlar nasip eylesin ümmeti Muhammed'e.
Allah bizlere bir daha öyle afetleri yaşatmasın değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz.